Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde madde bağımlılığının genel belirtileri konusunu işleyeceğiz.
Madde bağımlılığının genel belirtileri fiziksel belirtiler, psikolojik belirtiler ve sosyal yani davranışsal belirtilerdir. Fiziksel belirtiler nedir? Bitkinlik ve dalgınlık, uyku bozukluğu, burun akıntısı, konuşma güçlüğü, terleme ve titreme, dengesizlik, gözde kanlanma, göz bebeğinde daralma, yüzde kızarma, mide bağırsak yakınmaları, yürüme bozukluğu, solunum güçlüğü, şiddetli kas ve eklem ağrıları, yeme düzeni bozukluğu, kilo kaybı, bakımsız dış görünüş, morarmış ve kabuk bağlamış yaralar. Psikolojik belirtiler nedir? Kişiliğinde aniden ortaya çıkan ve sebebi açıklanamayan değişiklikler, duygu durumunda asabiyet, nedensiz gülme, mutluyken aniden mutsuz olma ya da tam tersi mutsuzken aniden mutlu olma gibi davranışlar, zaman zaman aşırı hareketlilik durumu, genel bir motivasyon eksikliği, dalgınlık, uyuşukluk ve odaklanmada güçlük, sebepsiz yere korku duyması, içine kapanması, gergin olması ve şüpheci tavırlar. Sosyal yani davranışsal belirtiler nedir? Kişinin kendine güveni azalır, kişinin kendini kontrolü zayıflar, insani değeri yok olmaya başlar, maddeyi alabilmek için önce mevcut parasını bitirir, çevresindeki insanların değerli eşyalarını ve paralarını çalmaya başlar, hırsızlık, gasp, yan kesicilik ve benzeri suçlara karışır, duygu durumu değişikliği, ilgi istek kaybı, başarıda azalma, gerçek dışı konuşma, çevre değişikliği, konuşma içeriğinde değişme, aşırı para harcama, evden uzaklaşma isteği, suç işleme eğilimi. Arkadaşlar yanlarında düğme torbaları ve çarşaf diye tabir edilen tütün sarma kağıtları bulundurabilirler. Aramalarda bunlara dikkat edilmesi gerekir.
Arkadaşlar bu konumuzu da bitirdik. Başka derslerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.